Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yalnızım arkadaşlar. Ağırları beraber yapacağız. Annem <clears throat> hastaneye gitti. Öyle sıkıntılardan dolayı bir muayene olacak. İnşallah bir şey çıkmaz. Biliyorsunuz koronayı da atlattık. Ee, onu da artık hem aşısını olacak. Üçüncü aşı mı, dördüncü aşı mı öyle bir şey. Hem de kontrole gitti. İnşallah bir şey çıkmaz. Sizi bilgilendireceğim. Şimdi ahırlar yapacağız. Oğlakları çıkardım havluya. Buzavları emdireceğiz. O küçük buzav falan hep acıktı. Davar anca çıktı. O yüzden biraz geç kaldık. Hadi bakalım bismillah. Kız yumurtlayacak mı? Sen de var ya inek. Çok acıkmış bu. Sen de bu her yerini yalan buzavının ya. Acıktı mı kızım? Öbür fıstık da buradayım. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bu çok yaramazlaştı ya. Vallahi harbi diyorum arkadaşlar, acayip yaramazlaştı. Neyse ben de şunların altını küreyim, hazırlığını yapayım. Sonra bunları suya salacağım toplu. Ondan sonra atlayacağım mı oraya? Atla. Yumurtla hadi oraya. Ha.
Ne? Oh. Oh. Ne? Çok mu acıktın? Yeah. Niye emdin kız daha? Ama senin ananın da sütün yok bilmem be. Sen de var ya. Niye gelmemiş? Gel kız gel, nereye gidiyorsun dışarı? Çok çok sen burada dur. Şu bak şu nasıl loplar. Şu bal mısın ya? Bak şu nasıl loplar, şu haylaza bir bak. Bir öğren ondan. Arkadaş değil misiniz siz? Kız sen bunları beğenmiyor mu yoksa? Yarın sen de bunu beğenme kızım. Büyü verdin mi? Oy oy oy. <laughs> Sen... Gel kız buna. Hop. Hop. Aman aman doymamış doymamış annesi bu doymamış. <laughs> İyi benim kızım da pek tatlı ya. Gel böyle böyle böyle. Böyle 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 böyle.
Bili bili bili. Bili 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 bili. Gel bili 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 bili. Lan koca sa... Oradan açacaksın ha. Gel bili bili. Yeter hadi sizinki de yiyin gari. Doğma lan şu çocukları. Onlara baksana. Baştan çıktı hep ya. Ha, oğlum. Çok boldu arpanız. Sıradan gidiyoruz arkadaşlar. Sıra bunlarda. Maşallah benim kızım bayağı yumurta yapmış ya. Şunlar da yumurtlamaya başlamış. Şunlar da yeni bulaydı bakın. Aynı bunun horluğuna onlar da yumurtlamış. İki tane de onların var. Hatta şimdi bir tanesi gidip yatıyor. Yatmaya gidiyor. Ama önümüzdeki hafta kar geliyor. Vallahi havalar da soğuyacak gibi on bir on iki dereceyi gösteriyor. O zaman tavukların yumurtlaması falan da kesilir gibi. Tam iyi başlamışlardı. üç dört gün kar yağışı var. Şu horozda da bir sıkıntı var ya. Denge sağlayamıyor. Evet arkadaşlar. <clears throat> Köpeklerin yanında pişireyim. Her şey tam hazır olsun. Gelir gelmez yesinler. Mis gibi koktu ya. Kaynadıkça karıştırmak zorlaşıyor.
Tamam, oldu sayılır ya. Şimdi kendimize de bir kahvaltı hazırlayalım. Annem gelene kadar. Evet arkadaşlar. Kahvaltımız hazır. Ama yağ da çok dökmüşüm ya vallahi, zaten yağ sıkıntısı var memlekette. Annem de geldi. Yağı da çok dökmüşüm ya.
Hmm, yüzüyor.
Vallahi. Zaten yağ sıkıntısı var.
yüz seksene mi aldım değil mi? Ne demiş o? Bidonu.
Öğleden sonra mı belli olur dediler.
Hmm, çıkmıştır belki de ya. Aman bir buçuk, bir buçuktan çıkarmış.
Neyse abiye mesaj atayım. Yüzüyor vallahi. Allah Allah, az döktüm gibiydi. Çoğalmış demek ki.
Hmm, verir.
Damlıyor vallahi. Şöyle bari.
Dur sıcağısa.
Neyse dursun öyle ya. Yumurtayı da koyalım. Tuzu unutmuşuz ama. Bismillah.
Sıra pek bir olmuş herhalde.
Hı. Düz geldi. Kaçırdı.
Yapacak bir şey yok.
Nasip olmadı mı bir şey olmaz. Ne kadar tahsil olur. Ben biteceğim.
Tavuklar da amma bağırıyor ha.
Ben biteceğim iş. O bu şey çakır niye gitmedi de o kovaladı.
Şeker ver bana.
Çünkü yukarıdaki tavuklar saldı mı?
Hmm.
Zombi vur be.
Hmm.
Sarınınki mı? Sarınınki.
Yok öbürü doymuyor herhalde.
Geçen sene de öyle etti o be.
Salalım birazdan annesini ya.
Hmm.
Güneşe mi çıktın sen? Ama güneş gitti. Sen çıktın güneş gitti ya. He. Böyle. Böyle. İçeri gir gayrı hadi. Lan gayrı. Lan oğlum üstümde ne yararsınız ya? Çıkma kız, bunlar da girecek şimdi. Soğuk. Soğuk, ben sizi katayım. Hava kapanmaya başladı ya. Hadi bak işte. Sen göster ablalar. Şunlara yolu göster yolu. Hadi. Gel kız buraya. Yürü kız. Yürü kız. Yürü. Sarı baldan üşüdürsün. Sen zaten, sen zaten narinsin. Açlığa bile dayanamıyorum. Ana, ana, ana. Onu süsüyor mu? Kıskandın mı? Kıskandın mı?
Havalansınlar diye çıkardık da. Burnundan bir öpücük verir misin? Ah, pek tatlı burnu var. Güneş tam olsa durun diyeceğim. Hı. Girmeyecek elle. Yürü kız. O da mı la diredir? Yürü. Yürü ablası, göster şunlara yolu. Yürü kız. Ablası hepsinden beter. <laughs> Siz anneniz çok çimdiriyor. Çok yalayıyor bunları. Gel. Geç şuradan. Şuradan geç. Şuradan geç. Hadi bakalım şu tarafa bir girin. Yürü kız. Yürü, üşüyorsunuz. Heh. Siz burada da kıyat. Soğuk soğuk. Uf, yoruldum arkadaşlar ya. Şu batmayı halamdan getiriyorum. Oğlaklar için. Artık onlar da yem yemeye başladılar. Kuzu büyütme veriyoruz. Arkadaşlar annemin sonuçları temiz çıktı. Çok şükür sıkıntı yokmuş. Sadece e, koronadan dolayı, korona atlattığı için biraz halsizlik varmış. Yani bende de var ya gerçekten. Böyle bir anda kesiliveriyor gücüm falan. Yüksek ihtimal ondan dolayı. O çünkü onu hastalığına yakalanandan beri böyle. Demek ki halsizlik yapıyor bir vakit. İyi uyanıyorsun mesela, işe başlıyorsun, iyi için çalışıyorsun, sonra bir anda bir halsizlik çöküveriyor. Neyse, buna da şükür. Bu arada bugün Dünya Kadınlar Günü, bütün annelerimiz, ablalarımızın inşallah hayırlara vesile olur. Ne bileyim, Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Çalışan Kadınlar Günü mü tam bilmiyorum da işte böyle ya. Neyse, sağlıklı, mutlu, mutlu diyelim. Daha çok nice senelere diyelim. Yoruldum, bu batmayı getirdim. Ta aşağı mahalleden omuzladım. Kar yağışı geliyor ya, şimdi biraz ahıra koyalım. Biraz daha fazla yem vermeye başlayalım oğlaklara. Şu suya baksanıza nasıl coşmuş maşallah. Örümceğe bak, örümceğe nasıl asılı kalmış. Lan rüzgarla ta nereye uçtu.
Böyle işte. Böyle oluyor. Kesiliveriyor insan. Geldim lan. Keratalar. Sen, sen şöyle şurada bir. Dur. Aman benim kızım da pek korkarmış. Bak bak pek korkarmış. Ne? Baksanıza kapıdan mapıdan ürker. Bugün güneşinizi aldın haydi bana. Değil mi? Niye korkarsın kız bu kadar? He? Hı, ne var ya? Ne? Hı. Da. Lan, hani saçımı filan. Ya, pff. Sen çok bir aramazsın ha. Şımarık bir şeysin sen. Şımarıksın sen. Bunların işi gücü adam kemirmek. Ne var la? Geç orada bir... Oo, benim kızım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane ya, yumurta yapmış. Bunlar da bunlar da pek büyük değil de yeni bulalar bunlar da. Yeni yumurtlamaya başlayan. İkisi buraya yumurtluyor herhalde. Bunlara isteyen olursa yakın çevreden değişiriz normal yumurtayla. Yani bunların civcivleri güzel oluyor ya, tavuklarda bir süs tavuğu bazen ne bileyim hastalık gibi bir şey oluyor. Yani o yüzden yemesi de küçük. Yiyesi de gelmiyor insanın bunları. Ama tavuğa bastırmalık bastırmalık falan olur yani. beş altı tane de öbür küçük tavuğum var. Neyse biz normal işleri bitirdik. Şimdi davar gelecek. Ondan sonra oğlakları emdireceğiz. Artık dinlenmeye geçeceğiz. Hava yağışa dönüp gelir. Oradan atlama geçi. Kızı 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 kızı. Geçe. Geç geç. Size buzağı yedirtmezler. Geç.
Pişt. Oy. Sanki savaş yapar. Arabayı da unutmuş. Sen nereye geldin kız? Oradan mı geldik ki? Da oradan mı geldik? Gel bakayım hadi gir. Hadi lan cimcime. Hadi bakayım. Koşun bakayım. Koşun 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 koşun. Koş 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 koş. Bahçeye girin bahçeye. Bahçeye girin bahçeye.
Ne diyorsun be?
Şu tarafa çok öte gitmesinler.
He?
Ver onu vereyim.
Zaten olmaz inşallah.
Al kızım al kızım al kızım. Bahçeye giriyorlar zaten ya.
Hani şunun biri de yok.
Bunun biri az hasta gibiydi. Daha tam bir doyan yok teklerden başka. Bunlar doyanlar da eğlence peşinde. Doymayanlar da süt peşinde. Allah doydukları günde gördü. Şuna şuna. Ne lan senin sorun? Ne lan sorun? Ne sorun senin? Ne la? Yüzün gözün kızarmış ya. Derdin ne? Süsüşmen be geçiler. Baksanıza ya, yüzü gözü kızarmış. Gençlik ateşi var adamda. Bak la bir adam. Ne lan bu tavuğun sizden çektiği? Ama sizi sizi satarım ben. Yarın müşteri çıkar. İsteyen olursa sizi satacağım. Siz çok başa bela olacaksınız tavukların başına. Allah'tan hafiflerdik. Koyuverin lan şu tavukları bir.
Paşam gördün mü adamları ya? Sen kaç zamandır buradasın, böyle görmedim ben seni. Hay benim kızım. Allah Allah. Oğlak nerede kalmış? Pis pis pis. Şuranın. Havludan çıkmış. Ha, bugün de bitti arkadaşlar. Kar geliyor. Yakın zamanda ilaçlar da geldi. Anneme. Ne var? Çıktın da ne bağırı? Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim.